Evet, Harmancık'tayız. Harmancık'ın 6-7 noktasında hala yangın devam ediyor. Az önce yani hepimizi şaşırtıyor bu kadar çok bölgede nasıl yangın olabilir diye. Kışmanlar Kavşağı, burayla hiç alakası olmayan 6-7 köyü etkileyecek bir alanda bir anda 8-10 ağacı kapsayacak yoğun çam ağacının olduğu yerde yangın başlangıcı ihbarı aldık. Hızlıca müdahale ettik ama aldığımız bilgi 03 plakalı bir pick-up'ın orayı benzin dökerek ateşlediği şeklindeydi. Yangını orada müdahale etti, ekipler söndürdü. Ama benzin kokusu da vardı. Jandarmaya da emniyete de gerekli uyarıları yaptık. Maalesef çok noktada başlayan yangın aklımıza kötü şeyler getiriyor. Orada o görgü tanıklarının ifadeleri de bunu doğrular gibiydi. <clears throat> Bu konuda da bilgilendirme yapacağız. Yakından takip ediyoruz.